Evet arkadaşlar, şimdi bu da modlarla Survival'ın ikinci bölümü olması gerekiyordu ama oyunum crashlendi. Oyunum crashlendi, bu yüzden modlar silindi. Yani artık modsuz normal survival çekeceğiz. Yani düzelene kadar düzeltmeye çalışacağım. Eğer düzelirse yine modlarla survival'a devam edeceğiz. Ama düzeleceğini de pek sanmıyorum çünkü Minecraft Forge'yi kurmak istiyorum. Ondan sonra diyor update şu, roaming şu falan, mal hatalar veriyor. İşte o yüzden ya olacak gibi değil. Ama olursa, ki umarım olur, o zaman çekeriz yine. Bu böyle birazcık açıklama gibi olacak ama yine kaldığımız yerden bu sefer modsuz olarak devam edeceğiz. Yani yeni bir dünya açacağım şimdi. O yeni dünyada devam edeceğiz. Eğer bu da olmazsa öbürüne geçeriz. Aslında nasıl yapıldığını bilen varsa lütfen söylesin.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Nasıl yapıldığını biliyorsanız eğer lütfen yani söyleyin. Bu şimdi dolması birazcık uzun sürecek galiba. Ben videoyu durduruyorum. Dolana kadar. Durdum. Geldim. Gördüğünüz gibi hiçbir tane mod yok. Ya mod mecburen yok ya. Oo. G A. Şu mikrofonu düzelteyim. G A Gaming. Jeep Gaming. Jeep Gaming oldu. Ne güzel de oldu. Şimdi bonus sandık yine açık oluyor. Benim favori bonus sandık. Canım benim. Şimdi sapıtmayalım. Sapıtmayalım. Bonus chest'i açalım. Ha, create new world. Öf. Özür dilerim. Yine oldu o ses ya. Yine oldu o ses ya. Uuu.
Yani düzeltmeye çalışacağım ben o mod şeysini. Eğer olmazsa, yani bir bilginiz varsa o Forge ile ilgili falan, lütfen yorumlara yazın. Bastık E'yi çok güzel. Ha, bir de skinimi değiştirdim. Skinim nasıl? iZombies olarak geldim. Şimdi mod tanıtımı çekeceğim. Eğer modlar düzelirse. Şimdi ilk önce ağaçları dadan. Ya modsuz oynamayı da özlemişim abi biraz. Onun da acısını çıkarırız. Ne güzel şimdi Timber mod olacaktı. Oh. Timber mod olacaktı var ya, Allah bismillah ne güzel olurdu lan öyle. Hah. Öf. Oyunları işte modların silinmesi çok kötü oldu abi ya. Bir de Cemal'le birlikte başka oyunları da geçeceğiz. Yani oyun şunu çekin, şunu çekin diye önerisi olanlar varsa lütfen yorumlarda belirsin. Ama ne dondu indirilen oyun pek şey yapmayacağız. Counter Strike 2D'yi oynamak istiyoruz. Bir de Kurtlarla Slender oynayacağız. Bir de Cemal kurtlu mutlu bir şeyler diyordu. Onu oynayacağız. Yani başka böyle online oyun söylerseniz onları da oynayabiliriz. Ah, şu oyunun sesleri gene var ya. Of. Ha, gidelim şimdi. Texture pack'im var mıydı ya benim? Allah Allah, hayır.
Sesleri çıkartmak zorunda mısınız? O sesleri çıkartmadan oyun oynayamıyor musunuz? He?
Ha, geldim. Bir işim vardı. Hı, geldim. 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 Vallahi geldim. Açalım şimdi. Şunu da açalım. Kıralım. Açalım abi. Açalım. Çok güzel bir açalım. Çok güzel bir cümle oldu. Müthiş vallahi. Olala. Kendimi tebrik ediyorum. Bir de Cemal'le birlikte şey yapacağız. Böyle bir oyun seçeceğiz. Diyelim hani Plunk DJ'de olduğu gibi ilk videoda oyunu tanıtacağız. İkinci videoda oynayacağız. Bir de bir tane daha arkadaşımız gelecek. O da Cemal'le aynı işi yapacak. Yani Cemal'le falan Counter Strike 2D çekeceğiz. Yani öyle düşünüyoruz.
Ya bir de şey ne döndü, başka oyun öneriniz varsa lütfen yazın. Yani çekinmeyin. Sakın. Ha, bunu da koyalım. Bunu böyle yapalım. Ha, bir stick 40 tane çıktı. Ha, yakında kazıya da başlarım abi ben burada. Otomatikman o iyi. Zaten şimdi küçücük bir kulübe yapacağım. Yani öyle ilk gece için şu an böyle o müthiş olsun, o şöyle de olsun, oha bu da olsun ya, olmazsa olmaz falan. Öyle şeyler yapmayacağım. Ama kum. Ya kum lazım abi bana. Şey, bu evi bitirdikten sonra videoyu durduracağım çünkü 10 dakikaya yaklaşıyor. Yani 10 dakikadan uzun olunca da video yüklenmeyi bilmiyor ki. Şuraya crafting table yapalım hemen. O yüzden kendime sınır koydum. 10 dakika. Belki daha uzun bazılarında olabilir. Ama bu videoda değil. Şu karlar da var ya. Adamı sinir ediyor ya. Şimdi ne güzel reis minimap olacaktı. C'ye basacaktık. Ondan sonra burayı işaretleyecektik. Of, ne güzel olacaktı. Hiç kum da yok ki abi ya. Boş oraları da kapatalım şimdilik. Şuradan ben bir aşağı koyayım. Madene gitmeden önce şunu da söyleyeyim dedim. Witch Gaming olarak şey yapacağız. Nedir onun adı? Yani abone devamını istiyorsanız beğenin olacak. Yani öyle bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Bir de başka oyunlar da oynayacağız ama ne oynasak? Ne oynasak? Deyip duruyoruz. Cemal diyor kurtlu bir oyun var, onu oynayalım, onu diyor. Ben diyorum yak lan kurt murt işe yaramaz diyorum. Öyle işte yani oyunlar lazım bize. Oyun oyun. Oyun biliyor musunuz biz? Oyun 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 oyun. Vallahi oyun. Ah, gene sapıttım ya. Ha, şimdi şuradan birkaç tane taş alalım. Ya ben aslında direktman tahta yerine taştan kılıç yapsaydım daha iyiydi. Burada bitirelim videoyu. İyi günler, iyi oyunlar. Bu birazcık şey Burak abiden özenti oldu ama yani olsun. Seviyoruz onu. Evet şimdi.
Şimdi evet, devamını istiyorsanız lütfen beğenin. Beğenin, beğen, beğen. Çok kolay ya. Beğen tuşuna basacaksınız işte. İşte iyi günler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.